Ben zaten orada bir buraya gelip Rabia dediğini öğrendiğince ona sinirlendim ben.
Yeni Onur yapıyor değil mi bunu?
Tabii tabii yeni Onur. Yani ona yazacağı şiiri ben okudum. Keşke deseydin kesinlikle sana okutmam deseydin. O zaman anlardım, bu bir.
Peki Rabia'ya yazdığını biliyor muydun o sırada?
Hayır bilmiyordum işte. Ama o biliyordu Rabia yazdığını. Ben Kırmızı Oda'dan gelince öğrendim. Bir kere burada öncelikle bunu söyleyeyim.
Şimdi sen şimdi buradan mevzuyu buradan yakalamaya çalışma.
İkincisi,
Sen bana
ama bak şimdi burada
Yok, bu da bir mevzu ama neden öyle yaptın?
bak burada 2-3 defa.
<coughs> Madem Gökhan Arlen senin için bir rakip sayılır.
neden yaptığımı anlatıyorum.
Niçin hani şiirini Gökhan dinledi?
Ben mi niye öyle yaptım? Ben mi niye öyle yaptım Seda Hanım?
Evet.
3 kişi okudu burada. Ben, Adnan, Semih.
Şimdi bak ben sana özel bir şekilde okumadım. Zaten sana okumak da istemedim. Ben bu yapıda bir insan değilim bir kere.
Tam keşke okutmasaydım, ben de onu diyorum.
Hayır, sen çok ısrar edince ben de bu şekilde bir şiir yazdım dedim.
Evet.
Tamam mı? Sen çok ısrar ettin. Yoksa ben zaten en başından beri, bak ben sana en başından beri buraya geldiğim dakikadan beri ben zaten bu konuyla alakalı çok hassas davrandım.
Çok ısrar ettim dediğim, dedim ki hani onlar okudu biz niye okumuyoruz dedim. Evet bir şey demedim zaten, bak haklı olduğum noktalar var diyorum ama şiiri bana niye okutun diyorum.
Sonuna kadar. Hatta Rabia'yı çağırdım. Rabia'ya da sordum Gökhan'la olan durumun nedir diye sordum. Ki zaten şu an hani Rabia ile bir ilişki içerisine girmiş falan filan da değiliz.
Evet Rabia sana bir şey söyleyeceğim.
Ben sadece Kırmızı Oda, ilk heyecan ve çağırmış oldum.
Yok yok o bak şimdi bak ben burada kaçırdığın nokta ne biliyor musun?
Ne?
Sen içeri gittiğin zaman ben burada Semih'e de söyledim. Rabia'nın verdiği her karar bu saatten sonra dedim benim Rabia'nın karar verdiyse evet bitti biz tanışma yolundaysak dediğinde dedim ki ben dedim Rabia'nın adını dedim bu saatten sonra ağzıma almam.
Hı.
İyi ya da kötü. Yakışmaz dedim. Aynen bu cümleyi sen bahçeye çıktığında ben söyledim.
Ne tamam.
Anladın mı?
Arkasına da geldin şaka yaptın.
Şakadan sonra söylediğim kelime bu zaten.
Niye şaka yapıyorsun?
Bak işte şaka, sen bana mektup okutmayacaktın ne olursa olsun.
Ha şaka ona gıcık oldun diye.
Ona gıcık oldum evet. Anladın mı? Gıcık oldum ona. Bana okutmayacaktın onu yani. Ben çünkü daha bir gün önce babacığım.
Yani bak sen daha önce bir şekilde ilişkide olduğun, bak sen daha önce bir şekilde ilişkide olduğun bir insanı şaka malzemesi yaptın masada.
Bak evet. E sen de kalkıyorsun da ilgilendiğin kıza Gökhan'la takılan kız diyorsun. Bu da hoş değil. Bu bir. Ben bir gün önce Rabia'ya, daha bir gün önce Rabia'ya dedim ki ben dedim bu kızı kıskanıyorum.
Sen diyorsun da biz bir şey diyor muyuz?
Ben bir gün önce bunu söylemişken kalkıp burada...
Hayır ne dememi isterdin? Bir dakika yani senle burada bir münasebet içerisindeydin.
Ha?
Ne dememi isterdin?
Nasıl yani?
Yani Rabia ile burada bir münasebetiniz vardı. Ben gayet düzgün bir dille sana söyledim.
Bir tanışma yolunda deseydin, takılıyorlar demeseydin.
Ne dememi isterdin? Sen nasıl algılamak isterdin?
Takılıyor nedir ya?
Ha?
Takılıyor nedir ama Onur, takılıyor nedir yani?
Ya senin zaten bak bir şey söyleyeceğim Gökhan. Senin üslubun zaten bozuk ya. Takılıyor ya mı takıldın?
Evet. Ama benim üslubum erkeklere bozuk.
Oo. Ya bir şey söyleyeceğim tamam yani sen muhabbet ne olursa olsun erkeklere falan değil sen muhabbet ne olursa olsun senin zaten ağzın bozuk.
Evet. Ama Rabia ile ben bir şeyler paylaştım. Takılıyor demen. Bak kardeşim ben Rabia ile bir şeyler paylaştım. Rabia'ya takılıyor demen. Tamam mı? Beni rahatsız etti. Nasıl seni benim o yaptığım şaka rahatsız ettiyse beni de bu rahatsız etti. Nasıl seni o rahatsız ettiyse o mektubu bana okutmasın.
Seni niye rahatsız ediyor bu cümlede ne var ya?
Deseydin kardeşim bizim seninle bir samimiyetimiz de yok.
Bir dakika.
Bak bizim seninle bir samimiyetimiz de yok.
Bak benim samimiyetim yok evet.
Bir şeyimiz de yok. Doğru mudur? Daha yeni geldin.
Evet, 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 evet.
Çok güzel geldin. Hatta bir de ki gayet efendi adam. Ben söyledim ben bunların hepsini.
Evet.
Yanlış anlama.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ama bak şurada o mektubu bana okutman.
Sen gerçekten bu konuda Gökhan bu konuda sen gerçekten boş muhabbet yapıyorsun.
Bak şimdi mektubu bana okutman. Baba yok. Niye boş muhabbet yapıyorum?
Bak bir yerden girmeye çalışıyorsun. Ben gayet geldiğim dakikadan beri ya istediğin kadar gir fark etmez.
Ben girdim zaten. Ben içindeyim zaten olayın. Ben içindeyim zaten olayın.
Bak ben Doğru bildiğimi yaparım.
Anladın mı? Ben de doğru bildiğimi yapıyorum zaten.
Doğru bildiğimi uygularım. Kimse de umurumda olmaz arkadaşım.
Tamam benim de öyle zaten, farkında değil misin?
Tamam mı? Yani bak
Öyle davranıyorum
Peki beyler,
katılıyor
sana zaten.
bu muhabbet bence dediğiniz gibi boşa dönüyor artık.
cümlesini o kadar boşa konuşuyorsun ki boşa döndürüyorsun.
Teker boşa dönüyor burada. Ben Aycan'a soracağım çünkü bozuldu. Aycan bak Gökhan halen kendini